Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni Kaptan Tsubasa videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden kaleci Taichi Nakanishi kalecisiyle tam gaz devam ediyoruz. Evet, Hiro'da kalmıştık. Hirado. Evet, kaleye hemen geçiriyoruz Taichi'yi. Pardon. Hemen Taichi'yi alıyoruz. Hop, kaleye. Ondan sonra bunu alıyoruz. Hop. Tsubasa'yı da aldık. Tamamdır. Taichi kaleci modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü rakibimiz Hirado. Bu arada arkadaşlar, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız hepsi hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Maç çekişmeli başladı. Evet arkadaşlar, bu bir bayram videosu gibi düşünebilirsiniz. Herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Nice sağlıklı, mutlu günlere inşallah. Nice bayramlara inşallah hep birlikte. Sevdiklerinizle. Evet. Bayram şerefine Taichi ile
秋沢君、慈藤君、森末君、
biraz şov yapacağız. Bayrama özel.
ボールを奪った。
Bayrama özel. Bir driver shoot. Bayrama özel gelsin bu maç. Ben iki tane böyle driver shoot çekeceğim. Belki Schneider'ın şutunu çekerim. Ondan sonra yine kaleye geçeceğiz tabii ki de.
これは決まった。nankatsu中、先取点を奪いました。
İlk golümüzü attık. Güzel.
平戸中のキックオフ。
Evet arkadaşlar, Haziran'a
森末君、組み立て直します。
az kaldı. İnşallah en kısa zamanda Rise of Champion Tsubasa'yı getirirler. Yani Steam mi verecekler, nereye vereceklerse versinler. Yani alıp oynayalım.
Onu benden size söz.
ボールを捉えた。
Nereye verirlerse versinler. Alacağız, oynayacağız kardeşlerim. O yüzden <clears throat> takipte kalmayı unutmayın.
ボールを奪った。
Onunla ilgili de çok güzel videolar gelecek yani. Ay be, Tsubasa patlattı ha. Bu Hirado'nun kalecisi de çok kötü ya. En kötü kaleci Hirado'nun kalecisi miydi acaba? Tam hatırlamıyorum ama iyi olmadı kesin yani. İyi olmadı kesin.
nankatsu中、追加 点 を奪いました。
altı yüz kırk kişiyle başlıyor.
平戸中のキックオフ。ここはパスを出した。木杉君、ボールを奪った。
Güzel level atladı.
パスを渡す。
Tsubasa! Yabancı kardeşlerimiz de bak. Like atıp izliyorlar. Vallahi helal olsun yani.
翼君、トップスピードで 振り 切る。
Dediklerimizden hiçbir şey anlamıyor ama. Oo. Maça bu bayram özel oldu ya. Tsubasa bize sürpriz yaptı vallahi. Kendinden çekti. Driver. Animede nasıldı? Hirado topu durdurmaya çalışıyordu. Onun topla birlikte nasıl gidiyordu var ya. Evet, bu maç çok değişik bir maç oluyor. Tam bayrama özel bir maç oldu. Güzel. Tsubasa'ya güçlü rövaşata çektirmeyi düşünüyorum ama bakalım.
平戸 中のキックオフ。森末君、横に出した。竹野君、パスを出します。
Ya şut çekin bana ya.
木杉君、かわされた。
Taichi Nakanishi. Yanlış telaffuz da ediyor olabilirim de arkadaşlar yani.
長 野君、ボールを奪った。
Aldık topu. Güzel. Ah Hirado ah.
パスを出します。中里君、ここはパスを出した。
Ah Jito ah. Hirado'nun bel kemiği Jito.
木杉君、
Tsubasa'yı animede ne küçümsüyorlardı ya zamanında.
森末君、パスを出します。佐野君、
Vay. Vur vur.
Ha ba ya, bazı arkadaşlarımız şey demiş, abi Hyper nasıl yapıyorsun diye. Her oyuncunun Hyper yani şut kodları farklı kardeşim. Ama kaleci için diyorsan karşı rakip hangi şut kodlarıyla vuruyorsa aynı şekilde kaleciyle basarsan hyper yaparsın.
森末君、
Misal şimdi X yuvarlak X yapmış rakip. Biz aynı şekilde X yuvarlak X yapacağız. Hyper'ı yapmış oluyoruz. Basit, bu kadar. Bir kardeşimiz, Onur kardeşimiz, yanlış hatırlamıyorsam öyle demişti.
石崎君、
Umarım buraya kadar izlemiştir.
ここはパスで様子を見るか。
Ya da izler diyelim. Ve videoların açıklama kısmında arkadaşlar Gamepad ayarları olsun, işte Tsubasa nasıl indirme ayarları olsun, hile kod ayarları olsun, nasıl yapılır hepsi video, her videonun açıklama kısmında var. Bu adam ne yapıyor ya? Hareketlere bak hele.
パスを回します。
Açıklama kısmında linkleri mevcut. Oradan tıklayıp bakıp yardımcı olacaktır videoda.
翼君、ボールを取られた。
Şut çekin bana ya. Şut.
戸田君、ここは慈瞳君、センタリングを上げた。
Şut. Hadi bakalım. Kare kare yuvarlak yaparsam hyper yapmış olacağım. Kare kare yuvarlak. Bir kardeşimiz de yazmış videonun altına. En sonki videonun altına yorumlarda. Demiş ki abi ben basamıyorum, kötü basıyorum demiş. Hep zamanı var kardeşim. Zamanında basarsan bu şekilde bas. Bas. Zamanında basarsan hiçbir sorun olmaz. Ya çok hızlı basıyordur ya da çok yavaş basıyordur. Sadece alta bakacaksın. Üste bas, bak, e, bakarsan, oyunculara bakarsan gözlerin yanılır. E, basamazsın yani tuşlara.
ここは他の選手に任せます。
Alta bakacaksın. Oo, bunun güç rövaşatası yok mu ya? Dur bakayım, bir daha deneyelim. Tekrar taktiği. Aa, offside'e düşecek galiba. Taichi biraz önde sanırsam.
ドリブルで突破していく。
Hayret, düşmedi, güzel. Şimdi alalım tekrar.
よし。
Tsubasa'ya bir şöyle hava pasıyla rövaşata çektirmeye çalışalım.
ボールの落下点に走る。
Aa, rövaşatası yok mu ya? Hayret. Yoksa vale tarzında mı geldi ya? Aynen. Havadan gelmedi. Ondan dolayı rövaşata gözükmüyor. Bir dahakine uzaktan bir pas atarız. Orta açarız şöyle güzel bir rövaşata. Vay, Hirado'nun kalecisine bak. İlk kez tuttu gibi bir şey yani.
監督のコーナーキ ックです。長野君、高い球に合わせる。
Bakalım Tsubasa. Güzel bir kafa pası. Yine gelmedi Tsubasa'ya. Rövaşata havadan mı gelmiyor? Yoksa rövaşatası mı yok? Tam çözemedim. Ama rövaşatası olması lazım. Bir dakika. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Tam şunu atacağız.
翼君、組み立て直します。
Buradan da eğer o şekilde gözükürse, ya bunun üzerine aynen rövaşatası var ya.
ボールの 落下点に走る。
Hep yerden volelik geliyormuş da ondan. Eğer şut için hyper yapmak istiyorsan kodları var bunun gibi. Üçgen, üçgen, X. Tsubasa'nın rövaşata güçlü hyper kodu. Onu da buradan belirtmiş oluyor. Bayram özel bu maçı biraz abartacağız arkadaşlar.
確実に決めてきました。
Bilmiyorum artık kaç tane gol atarız.
平戸中のキックオフ。森末君、
Ya da diyorum ki ikinci yarı salayım komple. Taichi'ye gol atmaya çalışsınlar. Şimdiden salayım ben.
森末君、パス を出します。
Taichi'ye gol atmaya çalışsınlar. Bir kere bassam yeter ya. İkinciye bile gerek yok. Üçüncüye hiç gerek yok. Bir attık vursun bir daha. Sıkıntı yok. Kalede olalım yeter.
Bir kere bastık yeter. Hem de kritikal yani. Çok iyi zamanında tuşlara basarsan kritikali patlatırsın. Bu kadar basit. Haha, tutamadı bu sefer. Saldım şu anda.
石崎君、縦に出した。
Taichi'ye gol atabilirlerse helal olsun diyeceğim. Tebrik edeceğiz yani. Yiğidi öldüreceğiz, hakkını yemeyeceğiz arkadaşlar.
翼君、ボールを奪った。
Kimsenin hakkını yemeyeceğiz.
パスを回します。アキ君、パスを出します。
Vuralım gitsin ya. Direkten döndürelim. Bir kere basalım. Yeter. Direkten dönsün. Hop, üst direk.
長野君、これはちょっと油断したか。
İlk yarı bitti.
うまく味方に渡るか。伊沢君、かわされた。
Aynen. İlk yarı bitti.
ここで前半終了の笛です。前半、南葛リードで折り返します。平戸中のキックオフ。
Hadi bakalım.
森末君、パスを回します。
Saldık şu anda. Sadece kaleciyi gol atabilecekler mi Taichi'ye bakalım.
戸田君、木杉君、抜かれた。
<clears throat> Jito.
佐野君、高いボールに合わせ飛ぶ。
Vur vur. Bir kere bassak yeter ya. Allah, onları hep kritikal denk getiriyoruz ha. Tam zamanında bastığımız için. Taichi için bunlar çocuk oyuncağı. Hop, Taichi direkt hemen
高杉君、
Nankatsu paslaşmaya başladı.
中里君、に出した。
Kaledeyiz hadi. Hatta kalenin içindeyiz.
パスを出します。小田君、パス、うまく味方に渡るか。それ、
Nankatsu'ya bak ya. İkinci yarı. Baba hareketlere bak. Hele bak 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 Hirado ne yapıyor bak.
クロスを上げた。
Ya düz yolda yürüyemiyorsun Hirado ya. Bir kere vuracağız. Direkten dönsün.
サイドへパス。中条君、パスを出します。翼君、
Tsubasa aldı vallahi. Ben hiç basmadığım halde aldı. Oo, direkten dönecek ama. Bir kere basacağız. Hatta vurdurtturmayabilir. Vurdu yine de.
Bu maç hep direkten. Direği yamultabilecek miyiz bakalım. <laughs>
慈君、縦に出した。竹戸君、
Şu oyunda bir de direğe çarptığı zaman top patlasa Hyuga'nın şutunda olduğu gibi çok güzel olurmuş. O efekti unutmuşlar ya. Hadi bakalım, saldık.
小田君、かわされた。
Bir kere basacağız. Yeter. İşte bu kadar. Daha fazla zorlamaları lazım Taichi'nin.
パス、うまく味方に渡るか。
Taichi'ye hyper yaptırabilecekler mi bakalım.
マキ君、
Gücümüz çok az olur. Durmadan şut çekip Taichi'yi yorarlar. Gücümüz çok az olur. O zaman hyper kurtarış yaparım. Ama onun dışında böyle şutlar, basit şutlar da hemen tek tuş yeter.
中条君、
İkinci, üçüncü fazla bile. Gerek yok ya.
木杉君、
Bundan sonraki maçlar biraz daha çekişmeli olacak. Bu Hiro'dan sonra.
慈藤君、センタリングを上げた。
Güzel orta açtı ya Jito. Ne kadar gücü? Tamam, tek tuş yani. Tek kritikal ya. Olay bitiyor.
石崎君、パスを出します。
Nankatsu güzel paslaşmaya başladı. Baba paslara bak ya.
伊沢君、長岡君、パスを回す。
Vay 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 vay.
姫路君、パスを回します。
Sıkıntı yok. Tek tuş. iki K. Yine tek tuş yeter. Taichi'nin güzel azalmaya başladı. Bakalım daha ne kadar dayanacak.
高杉君、止められた。
Hiro'ya böyle bir avantaj verdim ya.
石崎君、
Tek tuş. Bana bırakın dedi Taichi Nakanishi. Ve rahatlıkla tekrar tutuyor. Hirado şut üzerine şut. Tek kale maç yapıyor resmen. Ama kalede Taichi var Nankatsu'nun.
ボールを弾いた。伊沢君、抜かれた。長岡君、パスを出します。
Hyuga'nın şutlarını kurtarmayı çok istiyorum. Bir de Schneider'ın şutlarını kurtarmayı çok istiyorum arkadaşlar. Tek tuş. Haydi bastır Hirado. Haydi. Haydi Hirado. Hirado. Yeter. Tek tuş. Haydi bastır Hirado.
小田君、止められた。
Evet, şimdi iki tuşa geçeceğiz galiba, öyle gözüküyor. Ceza sahasının içinden de vursam o topu kurtarırım. Tek tuş yine. Kritikal bastığımız için ikinciye basmadım. Bu forvet oyuncularını iyice yoracağız böyle giderse. Ona rağmen gol atabilecekler mi bakıyorum. Bu da benden Hirado takımına, Hirado takımına avantaj olsun.
飛んだ。
Daha bundan iyisi Şam'da kayısı yani. Tek tuş. Taichi'nin dikkat ediyorsunuz gücü hemen doluyor. Bu çok iyi bir şey. Evet arkadaşlar, burada buraya kadar izleyen arkadaşlara bir bilgi daha vereyim. Edit karakter oluşturduğunuz zaman ilk üçüncü kısmı fullerseniz, eşit dağıtırsanız puanları çok iyi olur. Ve bu kadar güçlü oluyor. Buradan ah bir kere basacaktık yani, niye iki kere bastık? Neyse. Allah'tan gol yemedi.
Onu da buradan belirteyim. Edit yapacak arkadaşlar.
長岡君、パスを回す。慈藤君、パスを渡す。
Hadi Hirado. Bastır ve bir tane gol at. Sana güveniyorum bak. otuz dakika verdik sana. İkinci yarıyı tamamen verdik sana ya. Gol atman lazım ya. Tek tuş. Daha ikinci tuşa bile geçmedik.
高杉君、姫路君、組み立 て 直します。
Tam şöyle ortalayalım mı?
小田君、かわされた。
Arkadaşlar tekrardan herkesin bayramı mübarek kutlu, mübarek olsun. Kutlu, mutlu, huzurlu olsun inşallah. Tek kritikal tamamdır. Bayram özel çok değişik bir maç oldu.
ここはパスを出した。
Haydi bakalım Tsubasa.
パスを渡す。
Atamadım maalesef. Hirado'ya o kadar avantaj verdik.
アキ君、パスを回す。
Ama maalesef gel gör ki o avantajı iyi değerlendiremedi Hirado. Bir kere basacağız. Direkten dönsün.
長野君、
Evet arkadaşlar, bir Tsubasa videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın, sağlıcakla kalın.
ここまで。